Ve anlaşılan çok gelişmiş bir zekaya sahibim. Dolayısıyla bu yeni yaşam formunu ona çok yakışacak bir isimle anmalıyım. Adı Fırtına Beyin olsun.
Selamlar, ne habersiniz bakalım? Bugünkü videoda Cerebrocrustacean türü hakkında konuşacağız. Yani beyin fırtınası hakkında. Tabi yaşadıkları gezegenler gibi birçok şey değineceğiz. Beyin atarsanız da çok mersi bu arada. Neredeyse hepimiz bu canlıyı dev yengece çok benzetmişizdir. Ki benziyor da. Bu canlının yüzünün etrafında ve başının üstünde küçük sivri uçları görmemiz mümkün. Ve neredeyse bu türün hepsi kırmızımsı kahverengi dış iskeletlerden oluşuyor. Genel olaraksa kafaları çok büyüktür ve kolları her iki taraftan filizlenir. Şunu da söyleyeyim, Cervantes biraz daha mutanta kaçıyor. Bu yüzden de vücut yapısı insanınkiyle çok benzer. Cerebrocrustacean'ların dört beş tane örümcek benzeri bacaklara ve küt bir gövdeye sahip olduğunu görüyoruz. Tabi şimdiye kadar sadece erkek cins görüldüğü için dişilerin neye benzediği veya nasıl görüldükleri bilinmiyor. Ha bana soracak olursanız tahminimce dişiler daha küçük bir kafaya ve ince bir vücuda sahip olurlar. Öyle ki bazı uzaylıların dişi ve erkek cinslerini ayırt etmek zor oluyor. Tıpkı ateş topu ve güncelleme gibi. Eminim ki bu türün de cinsiyetlerin arasında pek bir fark olmaz. Yani benim için ufak değişiklikler haricinde iki cins de aynı görünür. Büyük kafalı dedik ama bu türler onlara süper zeka veren muazzam bir beyne sahip.
Yaklaşık iyileşme süresi yirmi dakika.
Derek G. White'a göre onlar galaksideki üçüncü, dördüncü veya beşinci en zeki varlık olarak biliniyor. Ha benim için öyle mi? Orasını video sonunda konuşuruz. Keskin zekaları sayesinde çok zor hesaplamaları saniyeler içinde zihinsel olarak çözebiliyorlar. Öyle ki denklemleri ve nesnelerin hareketini sanki onlar oradaymış gibi görselleştirmeleri de mümkün. Ki sadece bakarak mekanik değerleri ve fiziksel özellikleri belirleyebiliyorlar. Anlaşılan bu canlılar zekalarıyla düşmanlarının zihniyetlerini ve tavırlarını mükemmel bir şekilde anlıyor. Bu da etraflarındaki nesneleri en verimli şekilde kullanmalarına olanak tanıyor. Aynı zamanda düşmanları alt etmek için tam olarak hangi hamleleri yapmaları gerektiğini de.
İşe yarayabilir madde. Paslı yangın merdiveni, çöp kovası, su borusu, elma koçanı. Avantajları sayıları fazla. Benim avantajım üstün zeka.
Kafataslarında bulunan dış iskelet plakalarını açarak elektrik çarpması, makineleri devre dışı bırakma veya yok etme gibi çeşitli şekillerde elektrik üretebiliyor ve manipüle edebiliyor.
Nasıl yani?
Aynı zamanda yine kendi çıkarlarına saldırıları engellemek ve düşmanları savunmak için beyinlerinden elektrik alan dalgaları oluşturabilirler.
Burada her ne oluyorsa bunu size ben yapmadım.
Trenlerden canlı varlıklara kadar uzanan tüm nesneleri, büyüklükleri ve kütleleri onlara zarar dahi vermeden veya incitmeden telekinetik olarak hareket ettirmek için elektrokinezlerini kullanırlar. Yapı olarak da bu canlılar oldukça da çevik. Ayrıca takla ve ileri yuvarlanma gibi akrobasi hareketleri kolaylıkla yapabilirler.
Umarım bu kabadayılık göstergesi tavırlarınızın ne kadar kötü olduğunu onunla karşılaşınca anlarsınız.
Ki duvarlara tırmanmak ve örümcek maymunun ürettiği ağlarda yürümek onlar için çocuk oyuncağı gibi duruyor.
Elektrokinetik baskı uygula. Kısa devre olası. Düşük voltajlı elektrokinetik darbe.
Bunu çoğunuz duymamıştır ama karadayken nemli tutmak zorunda oldukları solungaçları var. Bu da demektir ki su altında kolaylıkla nefes alırlar. Elektrik ürettiklerinden ve kolaylıkla manipüle edebildiklerinden bahsetmiştim. Peki bu elektrik kendilerine zarar verir miydi? Evet, kafatası kabuğu elektrik sallarken kapanırsa, yani böyle bir durum söz konusu olursa istemsizce kendi beyinlerini şok edeceklerdir. Zaten Doktor Psychobos bu olayın aynısını yaşamıştı. Bu arada bu canlılar diğer varlıkların düşüncelerini ve hatırlarını kurcalayamazlar. Cervantes ise mutant olduğu için böyle bir güce sahip. Hani zaten yarı Cerebrocrustacean olduktan sonra Cervantes'in zekası daha da zirvelere yükselmişti. Bu sayede zihin okuma, telepatik olarak iletişim kurma ve yeni keşfettiği zihinsel güçlerini kullanarak insanları zayıflatma yeteneğini kazanmıştı. Yani normalde Cerebrocrustacean türünün başkalarının anılarını değiştirmesi pek mümkün değil. Bunu sadece Cervantes yapar.
Kafandaki milyonlarca çanın durması gibi.
Sizin zihninizle liderinizi tekrar bağladım.
Şimdi geldik en sevdiğim kısma. Belki sizin de en sevdiğiniz kısımdır ama şimdi orasını bilemem. Yaşadıkları gezegen Insaflonus dört ama zamanında Insaflonus bir, iki ve üçte yaşamışlardı. Maalesef sırayla üçü de yok oldu. Cerebrostation'lar uzun zaman boyunca gezegenin doğal elektrik kaynağından tükettikleri için üç gezegenin sonunda aynı oldu. Ama artık onlar atalarının hatalarından ders almış ve geçmişteki feci hataları tekrarlamamaya kararlıydı. Artık Cerebrostation'lar yalnızca zihinlerinin gücünü kullanarak kendi elektrik fırtınalarını üretebilecek şekilde evrimleşti ve ana gezegenlerindeki enerjiyi tüketmek yerine ona katkıda bulunmuşlardı. İşte bu yerde Insaflonus dörttü. Bu yer evrendeki herhangi bir rakipte olmayan, sürekli olarak gökyüzünü delip geçen şimşeklerle oldukça gri ve bulutlarla kaplı bir gezegende. Aynı zamanda kayalık dağlar ve kanyonlar üzerine inşa edilmiş devasa kuleler ve tesisler bulunmakta. Mercan kaya duvarlarında ve dağ yamaçlarında görülebiliyor. Binaların içi çoğunlukla karanlık odalar, uzun koridorlar, köprüler ve bilgisayarlarla dolu. Encephalonus dörtte bulunan teknoloji, Cerebrocrustacean'ların son derece yüksek zekaya sahip olmasıyla oldukça fütüristik ve ileri düzeydedir. Mevcut makine ve nakliye araçlarının çoğu jetle çalışan değiş tokuş platformlarını içerir. Kapıları veya diğer makineleri açan anahtarları etkinleştirmek için kullanılan lazer ışınları, elektrik bobinleriyle çalışan yüksek hızlı metro trenleri, çok sayıda uydu ve pilon, hatta gelişmiş bilgisayar sistemleri var. Şimşek ve gök gürültüsü karanlık bulutlu gökyüzünde sık sık kükrüyor. Ancak bu yerde yağmur hiç görülmedi. Yani anlayacağınız hava şartları kötü olsa da sistemli ve uyum içinde yaşam sürdürüyorlar. Öyle ki şimşekli hava onların kârına oluyor. Galvanlar mı daha zeki yoksa Cerebrocrustacean'lar mı? Bu biraz daha kişiden kişiye değişiyor. Ama Derek White'a göre kesinlikle galvanlar. Aslında bana göre de öyle. Hatta Driba'ya göre de öyle. Ama güç olarak konuşursak tabii ki de sıradan bir Cerebrocrustacean alır. Sayılarca örümcek benzeri bacaklarıyla herhangi bir galvanı emcüklemesi çok kolay olurdu değil mi? Öyle ki galvana göre zaten boyut olarak hem üstün hem de oldukça çevik. Ha, ortam koşullarına göre değişir mi? Tabii ki de değişir. Giriş çıkışlı bir yer sunarsanız herhangi bir galvanın da otomatikmen kazanma oranı artar. Veya kapışma öncesinde ikisine de hazırlanmaları için süre verirseniz. Eğer böyle bir şey olursa zaten rahat ve profesyonel şekilde galvan kazanır. Bu arada hangisi daha zekidir sorusunu düşünürken az buz sizi yanıltmasın. Kendisi galvanların sıradan bir üyesi değil. Yani biraz daha kendini aşmış durumda. Siz düşünürken sıradan bir galvanı ve sıradan bir Cerebrocrustacean'ı göz önünde tutun. Tabi sıradan bir galvan deyince sadece Bödökiç ve Driba'yı düşünmeyin. Çünkü her galvanda onlar gibi olmayabiliyor. Güç olarak hangisinin üstün olduğunu biliyoruz ama hangisinin akıllı olduğu merak konusu. Bunu yorumlarda tartışalım. Pekala, bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.